İlhamicim, bu video senin için. Şu anda Afyon Sandıklı ilçesi Akdağ'dayız. Bir yangın kulesine çıktık. Böyle bir manzaramız var. Haziran ayında arkadaşlar burada bir kamp planlıyorlar. Haberimiz olsun. Şimdi biraz sonra senin en sevdiğin kareye geleceğiz. Nasıl dağlar Hacı abi? Şu karşımızda gördüğün dağların hemen arka tarafı Denizli il sınırı olmuş oluyor.